Maalesef yazar Rasim Özdenören'in vefatını sizlerle paylaşmak durumundayız. Yedi Güzel Adam'ın son temsilcisiydi. 82 yaşındaydı ve tedavisinin devam ettiği hastanede hayatını kaybetti değerli izleyiciler. Yazar Rasim Özdenören. Bir süredir Covid tedavisi gördüğü bilinmekteydi. Aynı zamanda KOAH hastasıydı. Maalesef geçirdiği Covid'in ardından sağlığını toparlayamadı ve hayata gözlerini yumduğu, hayatını kaybettiği geride bıraktığımız dakikalarda duyuruldu. 82 yaşındaki Rasim Özdenören enfeksiyon nedeniyle bir aydır Ankara Cebeci'de Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde müşahede altında tutuluyordu. Rasim Özdenören'in hayatını kaybettiği duyuruldu değerli izleyiciler. A Haber ekibinden Ece Altuğ'da daha fazla bilgi var bu acı habere ilişkin. Ece, sözü sana bırakalım hemen.
Banu, bizler de bir kez daha hatırlatalım. Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden biriydi Rasim Özdenören, 82 yaşındaydı. Önceki akşam kronik rahatsızlığı nedeniyle yoğun bakıma kaldırılmıştı. Zaten yaklaşık bir ay önce de vücudundaki enfeksiyon nedeniyle Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde müşahede altında tutuluyordu. Tabii ailesi, yakınları iyi bir haber beklerken, iyileşmesini beklerken beklenmedik bir anda Özdenören yoğun bakıma kaldırıldı. Kurban Bayramı'nda da Covid'e yakalandığı ifade ediliyordu. Bu nedenle de KOAH hastalığının nüksettiği belirtildi ve hastanede tedavi altındaydı. Belirttiğim gibi müşahede altındayken durumu bir anda ağırlaştı ve yoğun bakıma kaldırıldı ve maalesef bugünse acı haberi geldi. Geçtiğimiz senede aslında Rasim Özdenören yine Covid-19'a yakalanmıştı. 2 ay süren tedavisinin ardından da taburcu edilmişti. Bu yıl Kurban Bayramı'nda bir kez daha Covid'e yakalanan Özdenören'in KOAH hastalığı nüksetti ve hastanede tedavi görüyordu. Bugünse üzücü haber geldi ve 82 yaşında Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden Rasim Özdenören hayatını kaybetti. Banu.
Evet, Ece Altuğ da bilgileri bizlerle paylaştı. Biz de Rasim Özdenören'in yakınlarına, sevenlerine başsağlığı dileyelim. Allah sabır versin. 82 yaşındaydı Rasim Özdenören. Enfeksiyon nedeniyle de bir süredir Ankara Cebeci'de Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde müşahede altında tutuluyordu değerli izleyiciler. Eşi Ayşe Özdenören'in de iyileşiyor, hastaneden çıkacağız derken beklemediğimiz anda yoğun bakıma kaldırıldı şeklinde bir açıklaması vardı. Sağlığına kavuşması için dua ediyoruz demişti. Ancak acı haber geldi. Yedi Güzel Adam'ın son temsilcisi yazar Rasim Özdenören 82 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Gazeteci Ekrem Kızıltaş telefon attığımızda. Sayın Kızıltaş, başımız sağ olsun efendim. Özdenören hakkında neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Evet, başımız sağ olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Hakikaten üzücü, hakikaten beklenmedik diyeceğim bir haber. Evet, Rasim abi 82 yaşındaydı ama her zaman söylediğimiz gibi yakınlarımızın, sevdiklerimizin, bildiklerimizin vefatı ne zaman olursa olsun hep bize erken gelir. Rasim abi de son dönemlerde ufak tefek rahatsızlıklar vardı ve en son ciddi bir rahatsızlıkla hastaneye kaldırıldığını öğrenmiştik. Ve zannediyorum bütün çevresi dualar ediyordu. İnşallah Rasim ağabeyin bir süre bizimle tekrar aramızda dönüp kalması imkan olur diye. Ama nasip buymuş. Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği gerçekleşti. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Son belki 40-50 yılın, hatta 60 yılın Türkiye'deki edebiyat açısından en önemli isimlerinden birisiydi Rasim Özdenören. Özellikle muhafazakar, dindar diyebileceğimiz camianın hakikaten medarı iftiharı olan ve yeri geldiğinde hani sizin de neyiniz var diye belki bizim de Rasim ağabeyimiz var, bizim de Rasim Özdenören'imiz var diye gösterilen sadece belli bir kesimde değil zannediyorum edebiyat ve deneme sahasında Türkiye genelinde üzerinde ittifak edilen isimlerden birisiydi. Yani geçmişe doğru baktığımızda hukuk fakültesini sonra gazeteciliği bitirmiş olması, çeşitli kamu görevlerinde bürokrat olarak görev alması, bu arada hikayelerini, denemelerini sürdürmesi ve tabii ki asıl önemli, önemli taraflarından birisi de artık bir mütearife haline gelen 7 güzel adamdan biri olması Rasim ağabeyin ve onların aramızda kalan son ferdi olması herhalde ölümüyle ilgili acımızı biraz artıran hususlardan birisi. Ama hakikaten dolu dolu bir hayat yaşadı Rasim abi. 70'ler, 80'ler, 90'lar ve halen işte günümüze kadar devam eden etkileriyle edebiyat yazıları, işte deneme yazıları ve çeşitli hikayeleri çeşitli şekillerde birçok insanın, yani belki birkaç neslin diyeceğim, artık neslin değişmesinin hızlandığı bir dönemdeyiz. Eskiden belki 20-30 seneyken bugünlerden neredeyse 5-10 senede bir nesil değişiyor. Dolayısıyla üzerinde herkesin ittifak edebildiği edebiyat, kültür, sanat alanındaki önemli isimlerden birisi olarak uzun yıllar hakikaten çok önemli vazifeler gördü, çok önemli işler yerine getirdi. Bir dönem Yedi Güzel Adam'ın güzel adamlarından birisi olarak Üstad Necip Fazıl'la olan bağlantıları, sonraki dönemde özellikle de 70'li 80'li yıllarda bir belki üzerimize atılmış ölü toprağının edebiyatta, kültür sanatta kaldırılması ve bu arada herhalde uyumuş olan bir varlığın yeniden uyandırılması konusundaki öncü isimlerden biri olarak birçok vazife gördü. Hakikaten beklenmedik, hakikaten ne kadar tabii ki yaşa göre ve değişik sebeplere göre olursa olsun bir anlamda üzücü bir durum. Cenab-ı Hak inşallah Rasim abiye rahmet eylesin. Ne diyelim, affı ve mağfiretiyle muamele eylesin. Cennette yerine mübarek eylesin inşallah.
Sayın Kızıltaş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Başınız sağ olsun tekrar.
Sağ olun, başımız sağ olsun. Edebiyatçı yazar Sayın Ali Haydar Aksal da konuğumuz. Sayın Aksal, başınız sağ olsun efendim. Rasim Özdenören'i kaybettik.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Şu anda biraz çok duygusalım. Benim tabii ustam abi, kendisinin öykü ve düşünce alanında çok şey beslendiğim, sahiplendiğim bir büyüğüm. Tabii o kuşağın en önemli ve son isimlerinden birisi. Tabii Sezai Bey, affedersiniz, duygumu bağışlayın lütfen. Rasim Bey'in tabii bizim düşünce dünyamızla beraber öykü sanatı dünyamızda da özgün bir yere sahip. Özellikle 1966'lı yıllarda Diriliş Dergisi'nde Sezai Karakoç ile birlikte oldukları o dönemden itibaren öykü dünyasında metafizik boyutuyla oldukça önemli bir konumu oluyor, gerçekleşiyor. Yani o dönemde özellikle Hastalar ve Işıklar'da yer alan öyküleri diriliş ortamında ve ruhunda gelişen öyküler bizim edebiyatımızda ikinci yeniden sonra şiir bağlamında ele alırsak şiirde nasıl Sezai Karakoç ve diğer arkadaşlar öncü ise Rasim Özdenören de öyküde adeta bu dönemde yeni bir akımın öncüsü olarak nitelendirebiliriz. Yani tabii birçok öykü ustası var o dönemde. Fakat metafizik ruh bağlamında hem sanat ve estetik bağlamında Rasim Özdenören'in o açıdan önemli ve değişik bir yeri ve konumu bulunuyor. Tabii özellikle öyküde onun getirdiği yenilik ve açılım bizlere de yol açmış oldu. Bizler de onlardan beslenerek bugüne kadar geldik. Bizim için diğer taraftan da düşünce olarak Edebiyat Dergisi'nden sonra Mavera dergisini arkadaşlarıyla birlikte çıkarmaları, Rasim Özdenören, Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, Alaettin Özdenören, Akif İnan, Ersin Nazif Gürdoğan gibi abilerin birlikte çıkardığı Mavera dergisi biraz çoklu bir sese dönüştü. Yani diğer dergilerimizin merkezinde ustalarımız Büyük Doğu'da Necip Fazıl, Diriliş'te Üstad Sezai Karakoç, Edebiyat'ta Nuri Pakdil derginin merkezini oluştururken Mavera'da adını saydığım bu öncülerimiz yer almış oldu. Bizler de o ortamda yetiştik, geliştik, bugüne geldik. Tabii şu anda beni bağışlayın, kendisini rahmetle anıyorum. Çok da duygusalım. Yani söylenecek çok şey var. Rahmet diliyorum. İnşallah sevdiklerimizle, sevenleriyle beraber olur. Dua ve niyazındayım. Sabır diliyorum biz arkadaşlarımıza ve sevenlerine.
Şimdi biz bu vefat haberini paylaşırken merhumun KOAH olduğu bilgisini de izleyicilerimize paylaştık. Sağlık durumu ile ilgili bilgileri de bizimle paylaşabilir misiniz? Yani bu sürece nasıl gelindi, nasıldı, sıkıntıları var mıydı?
Şimdi zaten KOAH'ı uzun bir zamanda vardı ama onunla yaşıyordu, alışmıştı. Ya onu idare ediyordu. Fakat bu pandemi döneminde yakalandı. O durumunu daha da ağırlaştırdı. O ağırlaştırdığı süreç, zannediyorum bilgiler yanlış değilse, bu son dönem zaten evdeydi. Yani genellikle evde kalıyordu. Biz de telefonla kendileriyle görüşüyorduk ara ara. Yeniden hastaneye kaldırıldığında aradım, Ayşe Hanım'la görüştüm. Yani dua beklediklerini söylediler. Sonradan gelen bilgilere göre zannediyorum hastane ortamında da yeniden bir pandeminin şeyine düşmüş bildiğimiz kadarıyla, yanlış bilgilendirmeyeyim ama tabii KOAH'ı vardı zaten.
Teşekkür ediyoruz efendim katkılarınız için.
Evet.
Başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Turkuaz Dergiler Direktörü Mustafa Akar şimdi de telefon attığımızda. Mustafa Akar, başınız sağ olsun efendim. Neler söyleyeceksiniz Rasim Özdenören'in ardından?
Sağ olun, hepimizin başı sağ olsun. Tabii son yıllarda bizim için çok değerli ağabeylerimizi kaybediyoruz. Hepimizin üzerinde büyük emeği olan insanlardan birisiydi Rasim abi de, Rasim Özdenören abi de. Rasim abi hem Türk öykücülüğünün yaşayan en büyük isimlerinden birisiydi, hem de belki de o klasik ve bizim için çok değerli olan Müslümanca Düşünme Üzerine Denemeler kitabının yazarıydı.
Rasim abi hem kendi kuşağı içerisinde hem de sonraki nesilleri etkileyebilen çok önemli bir hikayeciydi. Bizim edebiyatımızda bu bilinç akışı denen tekniği en iyi uygulayan yazanlardan birisiydi Rasim abi. Öte yandan çok önemli bir denemeciydi. Günlük gazete yazıları, fikir yazıları, belki de kendi yaşıtları içerisindeki en iddialı, en iyi metinleri üreten isimlerden birisiydi. Ben Rasim Özdenören'i Ömer Seyfettin'in yazdıklarını bir tık daha öne taşıyan, onu günümüzün modern hayatına uygulayan bir kalem erbabı olarak hep görmüşümdür. O meşhur Gül Yetiştiren Adam kitabı, Hastalar ve Işıklar kitabı hep böyle Müslümanca bir tavır içerisinde yazılan kitaplardır. Modern insanın içinde boğulduğu labirentlerden bir çıkış kapısı, çıkış yolu sunmak için ruhu araştıran bir yazardır Rasim Özdenören. Dolayısıyla eksikliğini her zaman fazlasıyla hissedeceğimizi düşünüyorum.
Mustafa Akar, Yedi Güzel Adam'ın son temsilcisi diyoruz. Belki Yedi Güzel Adam'dan da bahsetmek gerekiyor bu dakika itibariyle.
Evet, Yedi Güzel Adam'ın yaşayan son temsilcisiydi Rasim Özdenören. Cahit Zarifoğlu ile birlikte çıkardıkları Mavera dergisi, beraber oluşturdukları çevre, muhit, edebiyatımız için, çevremiz için çok önemli bir atılımdı. Rasim abi sadece duruşuyla bile, hayata bakışıyla bile özenilmesi gereken, takip edilmesi gereken, yürüdüğü yoldan yürünülmesi gereken bir insandı. Yani bu yedi güzel adamın belki de tam böyle kalp noktası, temel noktası diyebiliriz Rasim Özdenören için. O ekibi hep bir arada tutan, o insanların hayata bakışını, dünyaya bakışını bize hep anlatan, değerlendiren isimlerden birisiydi. Dolayısıyla üzgünüz yani.
Aslında yoldaşlarını, yol arkadaşlarını kaybı da onu yıpratmış olmalı değil mi? O kayıpların ardından neler söylerdi mesela?
Evet, yani bu son bir yılda özellikle birçok ismi ahirete uğurladık. Hem genç hem yaşlı, özellikle Sezai Karakoç Üstadımızı yakın bir zamanda Mevlana İdris'i ahirete uğurladık. Bu sene bizim için biraz hüzünlü bir sene oldu. Şimdi Rasim Özdenören gibi böyle önemli isimlerin yani bırakın yazdıklarını, hayatta oluşları bile, bir tarafta bir şey yaptıklarını bilmek bile insana her zaman şey verir, ne diyelim, hem gurur verir hem de bir anlamda onların orada olduğunu bilmek bizim için çok önemli bir şeydi. Rasim abi de uzun bir zamandır bildiğim kadarıyla KOAH hastalığından dertliydi. Bununla alakalı tedavi görüyordu. Dolayısıyla yani bu ani ölüm hepimizi birazcık sarstı diyebilirim ama Rasim Özdenören yaşarken klasik olmayı başarmış, yazdıklarıyla her zaman Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarlarından birisi olacak isimlerden birisidir. Dolayısıyla onun rahmeti rahmana kavuşmasını bir anlamda bizim için değerli bir an olarak da görmek istiyorum. Çünkü Müslüman bir isimden bahsediyoruz. Bu gül yetiştiren adam meselesi çok önemlidir Rasim Özdenören hayatında. Yaşamı da tam anlamıyla tek başına gül yetiştiren bir adam örnekliğinde olmuştur. Dolayısıyla sonsuz kere rahmet olsun.
Mustafa Akar, KOAH olduğundan siz de bahsettiniz. Covid olduğunu da öğreniyoruz. Eşinin bu süreçteki açıklamaları var.
Evet, evet.
Kurban Bayramı'nda zannediyorum Covid'e yakalanmış ve bu ilk de değil. Bu konuda siz hangi bilgilere ulaşmıştınız? Mutlaka ki takip ettiniz sağlık durumunu. O bilgileri de paylaşır mısınız bizimle ve izleyicilerimizle?
Evet, ikinci kez yakalandığını ben de takip ettim. Ama son dönemde iyiye gittiğini biliyordum. Hatta birkaç yerde izledim de bizim Vav TV'deki iki Mısra Arası programında da çıkmıştı yakın bir zamanda. Dolayısıyla daha dün akşam yoğun bakıma girdiğini duydum. Çok ani oldu gidişi. Sonsuz kere rahmet olsun tekrar.
Mustafa Akar, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, şimdi de telefon attığımızda edebiyatçı Alim Kahraman var. Sayın Kahraman, başınız sağ olsun efendim.
Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Evet, Rasim Özdenören'in ardından sizin de paylaşacaklarınız mutlaka ki vardır. Size kulak veriyoruz efendim. Buyurun.
Rasim Özdenören'i 20'li yaşlarımda tanımıştım, 24 yaşımda. O yıllarda tabii arkadaşlarıyla beraber edebiyat dünyasının içinde Mavera dergisini çıkarıyorlardı. Tabii diğer Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, Akif İnan, Alaaddin Özdenören gibi diğer o grubun içinde yer alan değerli şair ve edebiyatçılarımız daha önce vefat ettiler. Geriye bu grubun içinden Rasim Bey kalmıştı. Ona da Allah rahmet eylesin diyorum. Hakikaten Türk edebiyatına içinde bir önemli bir işlevleri oldu. Onlar da tabii ki kendilerinden önceki edebiyatçılarla ilişkili olarak devam eden bir silsileydi. Öncesinde Sezai Karakoç ve Necip Fazıl vardı. Allah rahmet eylesin tekrar.
Hakikaten büyük değerler. Bundan sonra da daha da anlaşılacak. Öyle zannediyorum ki eserleri daha da derinden okunacak ve anlaşılacak yani onların değerleri.